Yakalandığı kovid on dokuz tedavisi evinde yapılan İskenderun Engelliler Basketbol takımının ilk sporcularından ortopedik engelli elli altı yaşındaki Murat Ağtaş'ın durumu ağırlaşınca hastaneye kaldırıldı. Bir süre önce kovid on dokuz testi pozitif çıkan ve ailesiyle birlikte evinde filyasyon kapsamında izole olarak tedavi süreci başlatılmıştı.
Ne olur beni bu dertten koru. Allah kimseye vermesin ya Rabbim. Allah'ım ne olur. Beni çocuklarıma bağışla ya Rabbi. Kurban oldum Allah'ım. Sana şükürler olsun. Bu verdiğin nimetlere, bu verdiğin teneffüse.
İki çocuk babası ve eşiyle birlikte Barbaros Mahallesi yüz otuz beş sokak numara beşte ikamet eden dört gün önce koronavirüs tespit edilen Murat Ağtaş'ın ilaç tedavisi evde yapılıyordu.
Ya Rabbim ne olur beni kurtar bu dertten.
on beş gün izole olması gerektiği ve tedavisinin de evde sürdüğü Murat Ağtaş'ın sağlık durumunun ağırlaşması üzerine dün gece saatlerinde eve ambulans çağrıldı. Özel kıyafetli ekipler Murat Ağtaş'ı ambulansla İskenderun Devlet Hastanesi'ne sevk etti.